Bütün insanlar ölecek, elbet yaptıklarını görecek. Kimi cennete gidecek, kimi cehennemin narına, kimi cehennemin narına, kimi cehennemin narına. Ben gitmezem diyor isen, sun Allah'tan delil görem. Cehennem orada durur, çoğu insanlar gidecek, çoğu insanlar gidecek, çoğu insanlar gidecek. Mehdi söyler sözün size, dünyada yaşarken bile cehennemin ateşine elbet denk gelirsin insan, elbet denk gelirsin insan, elbet denk gelirsin insan.